Çadırımız üç kısımdan oluşuyor. Birinci kısım arkadaşlar e, zemin dediğimiz zeminin kurulumu. Zemin arkadaşlar bu, e, bu parçalardan e, o meydana geliyor. Baktığımızda A P buna baktığımızda arkadaşlar bunları dibe diziyoruz. Zemine diziyoruz. Dizerken bana proje verebilir miyim A P sana sana? Projemi unutmuşum. Dizerken arkadaşlar bu demirleri kullanıyoruz. Aslında bunlar tek fakat ikiye ayırmışız daha kolay olsun diye. Niçin ayırdığımızı birazdan göreceksiniz size toparlarken. Her parçanın üzerinde arkadaşlar rakamları var. Görüyor musunuz? Mesela kaçmış arkadaşlar? yedi numaralı parça. Görüyorsunuz. Üzerinde yazıyor. Hatta bu çadırı kurarken elimizde bir de krokimiz var arkadaşlar. Yani tabanı gösteren, tabanın kurulumu ilgili profilimiz, şeyimiz var, projemiz var, krokimiz var. Bu krokiye bakarak zemini aslında çok kolay oluşturabiliyoruz. Ama oluştururken bir arkadaşımız bize ne yapacak? Öncülük edecek. Yani amir arkadaşımız diyecek ki evet arkadaşlar çadırımızı şöyle kuracağız, şu parça gelecek, şunu şuraya vesaire yönlendirecek. Dolayısıyla bu parçaları şaşırmanız veyahut da e, birbirine karıştırmanız aslında mümkün değil. Üzerinde yazıyor. Yazmasa dahi arkadaşlar içerisinde hangi parçanın ne anlama geldiğini gösteren e, bir sayfamız da var. Görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi hangi, hangi parçanın üzerinde yazması bile hangi parçanın kaç numara olduğunu gösteriyor. Şimdi bir dinleyin arkadaşlar hem de bunu dizerken özellikle öbür parçayı sıfır koyacağız. Hem düz hem sıfır. Hepsini dizdikten sonra üç kenarını çivileyeceğiz. Üst taraf oluşturmadan önce. Şimdi biz zemini oluşturalım. Geç şimdi.
Beş mi hocam?
Dört.
Dört mü? Dört.
Evet.
Bu dört.
Tabii şimdi neydi? İlyas. İlyas Bey şimdi koyarken şu kancaların da hem dışarıda hem de aşağı bakmasına bakıyor. Bir. İkincisi de sıfır. Şunları sıfır yapmanız lazım. Ee, iki milimlik şey yukarıda sizi zorlayacaktır.
Murat bir. İki.
Dolayısıyla dinler miyiz arkadaşlar? Hem sıfır olacak hem de şu zemin oturacak. Eğri büğrü kambur olursa yukarıda zorlanırız. Düz olmasına bakacağız. Devam edelim.
Bu beş.
Devam edelim. İsminiz neydi?
İlyas.
İlyas Bey. He, kusura bakmayın. İsmini söyleyeyim. Evet devam edelim. Devamını sağlayalım.
Murat iki.
Gel buraya Uğur Bey, gel bu taraftayız.
Buradan böyle dönüyorum.
Evet dönecek değil mi? Otomatik dönecek.
Bir üç daha olacak Murat.
Bu bizim mihenk taşımızdı değil mi Erdal Bey? Evet. Çakarken emniyetli bir şekilde buradan başlıyoruz. Şimdi Yusuf Usta da hizalamaya bakıyor. Acil hizalama değil mi?
Evet.
Şöyle yapalım mı? Çaktım. Sabit başlıyor. Bunu uyduracağız hepsini. Takacağız. Önce dinler miyiz?
Birinci ek biraz dışarı vurulacak.
Önce şu sıfırlayacak, göreceğiz. Şu anda zemin pek iyi olmadığı için hafiften kazmayla şuraya bir alın. Bir çabucak kazmayı getir. Getir şuraya. Tam oturmadım, üst taraf zorlanacaksınız. Evet. Şu şeyin hafiften altını alıver. Görüyorsun değil mi altını? Hafiften, evet, çok güzel. Biraz daha dibine doğru gel.
Gel gel altına gir altına gir.
Hadi gaydın. Heh. Evet, çok güzel. Devam et. İyi oturması çok önemli. Şimdi Yusuf Bey nasıl oldu? Hizalama nasıl?
Osman Bey çekil bakayım.
Evet, alayım sen çivi verin arkadaşlar.
Çok güzel bu. Devam.
Şöyle yapalım mı?
Şuraya da kürekle şey koyabilirsin. Toprak mı?
Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Dinliyor muyuz? Evet. Bir tane atlayıp yapalım Yusuf.
Evet.
Yusuf Usta.
Sen atla, ben arkadan tamamlarım.
Sıfırladın değil mi? Tamam mıyız?
Tamam.
Bak Yusuf Usta'nın bize koordine etmesi çok önemli. Yoksa biraz sonra yukarıda zorlanırız. Gel sen kim çakacak gel karşılaşalım. Tamam. Şimdi birer tane atla çak. Öbür arkadaşlar gelebilir. Sen de devam et. Ama gözünüz Yusuf Bey'de olsun.
Tamam mı yer?
Birer tane atlayıp çakıyoruz. Yusuf Usta, Yusuf Usta'ya baktın mı? Kars'ta hemşerim.
Tamamdır.
Tamam.
Tamam dedi, ben de çaktım.
Kars'ta hemşerim. Ha tamam. Şimdi yavaş yavaş biraz hızlı yapacağız bunu daha sonra, tamam mı? Şimdi eğitim olduğu için yavaş yavaş.
Şimdi e, çadırımızın üst e, kaburgasını oluşturan kısım e, üç kısımdan oluşuyor aslında. Bir e, kaburgayı anasını oluşturan, bir kaburgayı birbirine bağlayan, ekleyen e, parçalar. Sonra da e, bu eklemeleri sağlayan aparatları var. Aparatlarda şu farklılık var. Sizde de aynısı var e, verdiğimiz çadırlarda. Üç tane farklı, bunlardan farklı gördüğünüz gibi altı tane daha doğrusu farklı şey var. Gördünüz mü aparatlar? E, bu ne anlama geliyor? Bu bittiğini anlamına geliyor. Yani çadırın başı ve sonu. Kapısı ve arka kısmı bu üç aparattan oluşuyor. Şimdi pimlerini görüyor musunuz? Pimlerin ne işe yaradığını da size göstereyim. Pimler e, şunlara geçip kilitlemek için kullandığımız şeyler. E, bu pimler gördüğünüz gibi hepsinde var. Yani her birinde pim var. Bu pimler aynı yöne bakması gerekiyor. Arkadan başlayıcı, başlayacaksak eğer, ki arkadan başlayacağız şimdiden. E, aynı üçünü alacağız. Yani pimlerin aynı yönüne bakanı alacağız ki sonrasında birbirine denk gelmesin.
Şekil bu. Tamam mı? Yani e, üstüne oturttuğumuz zaman bu bir oval bir şekil alacak. Çadırımızın ana e, şeyini oluşturacağız. Birleşici noktasını oluşturacağız. Şimdi bunları takarken şu şekilde de takılabiliyor.
Yukarıya.
Yukarıya doğru da takılabiliyor ama siz yukarıya doğru takmayacağız. Biz aşağı doğru takacağız. Yukarıya doğru takarsak brandayı çekerken yırtılır.
Evet.
Üstüne branda çekeceğiz ya, o yırtılır. O yüzden bunun aşağıya başlarken aşağıya e, emin olun. Yani yukarıda başlamasın. Bu yukarıda başlarsa yukarıda devam eder.
Evet.
O yüzden bir bakmışsınız çadır gelmiyor ya da bir yerlere takıldı, yırtıldı. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Altı olmasına dikkat edeceğiz. Bunda maksat altı. Yardım edin hele. Bakın. Bunu takın. Şimdi filmleri yine aynı yere bakacak şekilde
Aşağıda.
takıyoruz. Şimdi önce sabit yeri takıyoruz. Sabit yerleri tak.
Çivili yerler. Önce çivili yerleri takmamız lazım.
Çivili yerler dedim ya. Önce çivili yerleri takacağız. Tamam. Taktın mı? Burayı da tak. Tamam. Tam ee, eğer uzun süreli kalacaksa parçaların hepsini tam geçirmemiz lazım. Bunu da unutmayın. Yani uzun süreli duracak gibi yapacaksınız. Onun için parçaların hepsini tam geçirin. Ne yaparsın? Bir çubuk demir tak, gönder.
Barış o ayağı biraz böyle yaptım böyle
Bir
Bunu biraz
girecek oraya.
şey var oğlum.
kaldıracaksın abi.
Sonra
He?
şey var oğlum, şey var, şey var.
Evet. Parça, burada içlerinde hareketli bir parça var. Gördüğünüz gibi. Köşe e, dikmelerine gelenlerde. Bu dikmelerin şu vida kısımları kaldırdığımızda çadırın içinde kısmında kalacak. Tamam mı arkadaşlar? Ve şu dikmelerin içindekileri e, çıkan hareketli parçalar görüyorsunuz, bir eğim var. Görüyor musun? O kavisin eğimine göre bunu o şekilde yerleştirmemiz gerekiyor içine. Bunların içine. Yani bu şekilde yerleştirdiğimde o ne yapacak? O kavise uyuyacak değil mi? Bunu da şekilde ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra bunların ikisinin arasına şu parçayı yerleştiriyorum. Ara pervazını. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra bu hareketli parçayı ikisinin arasından geçirerek, evet. Sonra bir hafifçe vidayımı sıkıyorum. Orayı da aynı geçirin. Evet. İttir iyice için.
Bir daha herhalde.
Tamam. Biraz daha. Tamam, sık şimdi ya. Şimdi kaldırarak o karelerin içine ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Sen merdivene çık abi. Merdivene bir kişi merdiven.
Tamam çıkıyor.
Bir de emniyetçisi geçsin, merdivenin emniyetçisi. O karelerin içine geçirin bu şeyleri, dikmeleri.
Bana versene abi.
Sonra o vidalar gevşedi. Yukarılara oturtturacağız. Tamam mı arkadaşlar? Oturtururken tam ortalı yapacağız. Şu ortadaki orta kirişimiz var ya. Tam kapıyı ortalayacak. Evet. Onu ayarladıktan sonra onu evet sıkın. Penseyi sıkın, biraz sert sıkın. Biraz daha gevşek oldu ama bir de iyice otursun yukarı.
Aa, pense vardı benim.
Malzemeler orada.
Pense nerede?
Malzemeler orada.
Pense içeri mi abi? O kiriş çıkmasın hocam. Şu şey çıkmasın yukarı. Onu aşağı insin. O ara şey yukarıda çıkmasın. Sadece o parça, hareketli parça gidiyor. Bunu çıkacak. Evet. Tamam mı? Penseyi sık hocam. Herhangi bir boşluğun altında pense yok. Kapı, kapıyı ölçtüreceğiz önce. Kapının brandasını. Şu turuncu brandayı buraya açar mıyız? Açabilir miyiz? Biraz şöyle ver. Şurası yer al. Aç aç. Tamam aç. Evet. Tamam. Şimdi şöyle bu tarafı şuraya gelsin. Şöyle. Şuraya gelsin. Evet, dön dön. Bu, bu, bu tarafa gelsin. Böyle. Böyle böyle. Bu brandayı şimdi iç, iç kısımdan çekeceğiz. Çat, kapının iç kısmından çekeceğiz. Şu halkaları, üç tane halkamız var. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Aralara gidiyor.
Aralara geçecek. Aralara geçince şu iç brandadan kapı ve pencere kısımlarını açma kısımları iç kısımda kalacak. Yani arada kalmayacak. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi o aradan geçerek evet, şu demir parça iç ve dış brandanın arasında kalacak. Ne içeriden ne dışarıdan görünmeyecek. Bir kişi yine merdivene çıkıyor.
Merdivenci burada.
Merdiven abi gidiyor.
Merdiven tutup düşmesin adam dur.
O büyük boruya geçiyor. Ha, büyük boruya geçiyor. Sonra onları kilitleyin arkadaşlar.
Arkadan dur dur orada.
Önce bak arkadaşlar sırayla yapalım.
Sırayla sırayla.
Arkadaşlar bakın bakın.
Şey.
Önce buradan başlayarak hepsini aynı anda yapmaya çalışırsanız olmaz. Bir kişi burada, bir kişi yukarıda. Yukarıda dur abi, yukarıda dur sen.
Sen dur.
Barış abi inme.
Brandanı şimdi borunun üzerine doğru alacağız. Şu bitişli kısımlar var ya arkadaşlar. Şöyle öne doğru gelsin şu bitişli kısımlar. Üste doğru attırın.
Sandalye şef sandalye.
Sandalyeye çıkın arkadaşlar.
Hele sen bir sen biraz yakın dur buraya.
Bakın arabanın orada var.
Çok uzak duruyor.
Buradan yapacağım abi, burası kısa.
Öyle oldu.
Tamam.
Arkadaşlar bakın. Şey olmuyorsa şurada ipi biraz çektirin. Bol var. İçeride yukarıda bol kalıyor değil mi?
Ha, sandalye versene de sandalye.
Az böyle çektirdiğinizde yukarı gelecektir.
Al da sandalye. Al.
Bırakın buraya.
Tamam bırak yeter daha.
Beni çeker mi?
Az daha çekebilirsen. Tamam kalsın öyle dur. Gelin. Şimdi arkadaşlar.
Peki.
Gidiyor muyuz? Bırak orayı bırak. Hocam sen bırak orayı. Tutmana gerek yok.
Ben de bırakan mı?
Sen bırak.
Sen bırakma, düşer çadır.
Şimdi arkadaşlar çadırın önce bir tarafını ucunu sabitliyoruz. Tamam mı?
Atladık bunu.
Burada iç demiri sabitledikten sonra diğer uca geliyorum. Diğer uçta
Aynı yere.
ipimizin şurada boşluğu var ya.
Evet.
İyice boşluğunu alıyorum. Ayağımla bastırarak iyice gergin hale getiriyorum.
Evet, geldi.
İyice geldi mi?
Geldi.
İyice şeyde o boruya da oturdu değil mi?
Zımba gibi oldu.
Gerdirdikten sonra hemen iç kısımdan hemen buraya sabitliyorum. Pancaraya geçirdikten sonra gelmiyorsa tam oldu. Onlar gelmesin. Şuradan
Ee, Sedat Bey.
alt kısımdan yine şuradaki demire iyice gerdirerek sabitliyorum.
Açık kaldı ama orası.
Nasıl?
Açık kalmadı mı?
Yok.
Biraz daha gerilmesi lazım ama.
Biraz daha gerilebilirsin. Ya şimdi tam germiyorum.
Evet, biraz daha germeniz lazım hocam.
Şöyle sıktım. Buraya açın abi. Komple açın.
Allah seni.
İç brandanın kurulumu şu anda gösteriliyor.
Orada bir
Ben otururken çekme ha. Otururken çekme.
Çadıra havalandırmak için. İpin takıldığı yere asılmak
Şimdi arkadaşlar o kısmı bu tarafa doğru gel. Şimdi ipli kısımlar iskelet kısmına bakacak. Ve aşağıda kalacak ipler, tamam mı arkadaşlar? Evet, evet. İpli kısımlar iskelete bakacak ve alt tarafta kalacak. Yani üzerine geldiğimizde şu ipler içe, iç kısımda kalacak. Şimdi uçlarına keten ipleri bağlayarak karşı tarafa atıp çekeceğiz. Bir kişi de ortada bir tane sopayla takılan yerleri ne yapacak? Kurtaracak. Evet, yardım edecek.
Ben orta, orta benim.
Evet.
Yukarısı ortası benim abi. Bırakmam kimseye.
Sadece karşıya çekmek için pratik yok sen bu. Yoksa çok zor.
Yok tamam yok. Şöyle bir
Yok merdiven lazım, bir şey lazım.
Şunu atacağız yukarıdan.
Karşıya, karşıya iki kişi geçti.
Dur dur bir saniye.
çeken arkadaşlar, çeken arkadaşlar.
Metin abi ortayı al. Sandalye getirebilirsiniz arkadaşlar, sandalye.
Tamam. Onu tak o kancı şeye.
Geçirdim ben.
Al sandalye.
Şu biraz kalkacak galiba.
Diğer tarafta da.
Boylarını ayarladıktan sonra şu mesafeleri
Mehmet abi sen yetişemedin.
Arkadaşlar bir saniye, şu boylarını bir dengeleyelim, ayarlayalım.
boylarını ayarladıktan sonra bir tarafı sabitliyoruz, diğer taraftan da gerdiriyoruz arkadaşlar.
Bir saniye Harun.
Metin abi. Biraz böyle kayacak sanki burası.
Harun bir saniye bekleyin abi.
Çeksin geçirsinler halatı.
Bir saniye abi. Boylarına bak. Beyazdan sonrası.
Öteki
Aşağı yukarı tamam.
Tamam etekler. Şey orta abi sarsana orayı bir bakalım. Aynı mı?
Arkadaşlar bu üst brandanın üstüne de, yani iç brandanın üstüne de bu izolasyon kısımlar geliyor. Bunun gibi beş tabaka var bunda. beş tane de aramız var. Görüyorsunuz değil mi? Her araya bir tane tabaka geliyor. Bu ipler, bu ipler yine döndüğünde iç kısımda kalacak ve bu ipleri kancalar geçirip böyle yapacağız.
İpi arkaya mı atıyorsun?
Çünkü üstüne branda çektiğimizde toplayıp götürmesin diye.
Evet evet.
Bunları çok iyi sabitlememiz lazım. Evet. Hemen şuradan bağla. Bir kişi de oradan çeksin.
Hakan geç.
Evet, bağla yani. Ondan sonra kancaları geçin, öbür taraftan da gelsinler. Sabitlesinler.
Çek.
Çek!
Güzel.
Çek çek. Hepsi çek.
İpi de kancalara geçiriyorsunuz. İzolasyon ipini. Çek çek çek. Biraz daha sağa doğru sıfırla şefim.
Çeksin be.
Az daha, az daha gidebilir.
Beyaz abi nerede?
Size de. Evet, içe doğru. Şuradan içe. Şöyle içe doğru kıvırarak.
Sebebi ne Vahap Bey?
Evet, sebebi ne?
Sebebi söylemiştim. Burada içinde yağmur suyu birikmemesi, böcek birikmemesi için, içinde kalıcı koku yapmaması için ve dışarıdan estetik bir görüntüsü olması için.
Su, böcek falan pislik birikmesin.
Bunlardan etrafında bir yerde olan bir eteğimiz var. Etek kısmı var. Şimdi özellikle soğuk ve çok sıcak havalarda bu etekleri kapatacağız. Birinci. İkinci olarak da e, yağmur falan yağdığında içine girmesin, tahliye kanalı olsun suya için kanal açmamız gerekiyor. Bunu iki türlü yapıyoruz aslında arkadaşlar. Yerimiz eğer su basmaya yatkınsa, çadır su basabilir diyorsak mutlaka kanal açmamız lazım. Kanalı da arkadaşlar kazma kürekle şu eteğin yanını yaklaşık şöyle yirmi santim genişliğinde, bakın gördük mü? Evet. Şöyle yirmi santim ve yirmi santim derinliğinde. Bakın tam brandanın yanından görüyor musunuz? Evet. Bu şekilde küreği alabilir miyim? Ne yaptık arkadaşlar? Çıkardığımız malzemeyi malzemeyi çadırın üstüne attık. Değil mi? Ne oldu bunu atmayla arkadaşlar? Özellikle biraz daha tabii yirmi santim kadar ineceğiz burayı. Her tarafını dolaşacağız burada. Bunu attığımızda arkadaşlar birincisi ne yaptık? Ağırlık etti değil mi?
Evet.
Çadıra, brandaya, evet.
Sabitledik brandayı.
Soğuğu sıcağı geçirmemek konusunda ağırlık yaptı bize. İzole etti. Birincisi bu. Artı yağan yağmur ne yapacağız? Buradan şu kanal devam edeceğiz etrafına. Ve ön tarafa doğru geleceğiz. Ne olacak? Bir de tahliye yaparsak gelen su tahliye kanalından atmış olacağız. İçine su girmemiş olacak. Evet. Değil mi? İkinci bir e, şeyimiz var arkadaşlar, yöntemimiz var. O da eğer su tahliyesi gidiyorsa kendi başına, bir zarar vermiyorsa, örneğin beton ya da asfalt zemindir veriyorsa, ama çadırlardan hem sıcak, soğuk hem de izolasyonu çeşitli hayvan beslere de girebilir hani e, arazide olursa girmesin diye şöyle çuvalları kullanabiliriz. Koyduğumuz çuvalları ne yapacağız? Toprak koyduğumuz çuvalları şöyle yaslayacağız. Yasladıktan sonra özellikle alttan biraz çekin arkadaşlar, sabit olsun. Ayağımla bastım ve çektim. Bu şekilde ne yaptık? Devam edebilir miyiz? Yanına koyduk. Yanına sıfır koyduk. Şöyle. Gergin mi? Niye gergin koyacağız arkadaşlar? Özellikle rüzgarda ses yapmasın diye daha çok. Bunu biz yatakhane olarak kullanabiliriz. Yemekhane kullanabiliriz. Ya da hizmet çadırı.
Komut olarak kullanabiliriz.
Efendim?
Komut olarak kullanabiliriz.
Ya komuta kontrolü de kullanabiliriz. Yani afet yönetiminde kullanabiliriz. Dolayısıyla ne kadar gergin yaparsanız çadırınızı o kadar az sorun yaşarsınız. Tamam mıyız arkadaşlar? Geldik böyle. Ee, bu ikinci iki yöntemde bir arada görmüş olduk.